Arkadaşlar merhaba. Artık hepinizle hemen hemen tanışıyoruz. Yeni tanışan arkadaşlar için Kocakafa.org uzaktan eğitim sistemi matematik öğretmeni Gazi Hoca. Bugün 17 Kasım 2020 saat 18. Açık lise ile ilgili, açık ortaokulla ilgili biliyorsunuz bizim 5-6 Kasım ve sonrası sınavlar için uzaktan eğitimle ilgili çalışmalarımız var. Bu çalışmaların birinci etabı olan altılı deneme sınavları dediğimiz ki tekrar ediyoruz arkadaşlar. Şu Temmuz sınavındaki, yani geçen senenin ikinci dönem sınavı, yapılmayan üçüncü dönem değil, ikinci dönem sınavındaki tüm derslerden tüm 2016'dan itibaren yaklaşık olarak 280 tane orijinal sınav sorularını tek tek inceleyip tüm öğretmen arkadaşlarımız Almanca, Fransızca hariç, çünkü orada çok büyük bir sayı yok. O branşta öğretmenimiz de yoktu açıkçası. Almanca, Fransızca hariç diğer tüm branşlardaki soruları tek tek dizerek birden başlayıp 20'ye kadar 6'şar tane deneme sınavı ki en sonunda da cevap anahtarı var. Yalnız kağıt maliyetlerinin artması, kargo masraflarından dolayı biz bunları şu şekilde kitapçık olarak değil, bir de sürenin kısa olması için biz bunları dijital ortamda yayınladık. Yani bilgisayarınızın olduğu her yerde, laptopunuzun olduğu her yerde, cep telefonunuzun olduğu her yerde, her saniye bu sorulara ulaşabileceksiniz. Şimdi bana diyorlar ki hocam benim işte 12 tane sorum var. Biz o 12 soruya mı çalışacağız yoksa sizin yüklediğiniz? Hayır arkadaşlar, herkes kendi dersine çalışacak. Koca Kafa Org'a üye olduğunuzda zaten sınava gireceğiniz dersleri tek tek belirleyeceksiniz. Ve o dersler size gelecek. Ve temel ayrıntı, nasıl ders çalışacağız? Özellikle sözel dersleri, tüm edebiyat dersleri, tarih dersleri, çağdaş Türk tarihi mi, çağdaş Atatürk ilkeleriymiş, din kültürü ahlak bilgisiymiş, coğrafyaymış, seçmeli coğrafyalarmış. Tekrar tekrar ediyorum arkadaşlar. Fizikmiş, kimyaymış, biyolojiymiş, matematik hariç, çünkü matematiğin farklı çalışma yöntemleri var. Onunla ilgili de çözümümüzü ortaya koyduk, açıkladık ki canlı dersler yapacağız son bir hafta. Matematik dersleri hariç her derse ilgili nasıl çalışacağız? Ne yapmamız lazım? Bu yaklaşık olarak değil tam 120 tane sınav sorusu önceki seneler çıkmış. 280 soru üzerinden 120 tane çıkma ihtimali olan sınav sorusuna çalışarak temennimiz dersleri çalışıp tekrar yapmanız. Ama şu ana kadar hiç çalışmamış veya yeni çalışma fırsatı bulan arkadaşlara da en az açık lisedeki derslerden 45 almanın kısa yolunu anlatacağız. Bunu da 18 Kasım yani yarın çarşamba günü saat 16'da YouTube kanalı Koca Kafa E-Eğitim'de uygulamalı olarak anlatacağım. Açık lisede nasıl çıkmış sınav sorularıyla, daha doğrusu Koca Kafa Org'un derlemiş olduğu 120 tane soruyla ben 12, 14, 17 nete ulaşabilirim. Nasıl bir çalışma yöntemi uygulayabilirim? Gerekirse ben o ana kadar hiç çözmediğim, ki ben matematikçiyim, mesela sanat tarihi olabilir, çağdaş Türk tarihi olabilir, seçmeli coğrafya olabilir. Çözmediğim 3 tane coğrafya sorusunu, 3 tane deneme sınavını, artık hangi ders olursa, gerçekten de bakmadan önce birincisini okuyup tahmini doğru cevaplar vermek. Sonra o vermiş olduğum doğru cevaplardan hangisi doğru, hangisi yanlış bakıp ikinci sınava geçmek. İkinci sınavda tekrar doğru yanlışları bakıp net sayım artıyor mu azalıyor mu? Üçüncü sınava geçmek. Biz bunu uygulamalı olarak yaklaşık 280 sorudan 120 soruya indirerek sizlerin sınavda karşınıza çıkacak 20 sorudan 17-18 soru üzerinde tahminde bulunmanız veya bilgili olmanızla ilgili bir çalışma yapacağız. Ne zaman? 18 Kasım saat 16'da YouTube kanalımız Koca Kafa E-Eğitim'de. Ve emin olun, bizim sitemize üye olsun olmasın her arkadaş bu videoyu canlı olarak izlesin ve sosyal medyada her zaman paylaşsın. Arkadaşlar biz 2000 yılından beri Türkiye'de açık lise yapan ve devam eden ilk ve tek kurumuz. İstanbul Bakırköy'deyiz. İstanbul geneline hükmediyorduk. Şimdi Türkiye geneline hizmet veriyoruz. Canlı derslerimiz var. Birebir derslerimiz var.
Deneme sınavlarımız çıktı. Gelecek sene kitap soru bankalarımız çıkacak. Bunlar dijital de olacak. Bunlar kitap halinde de olacak. Biz sizler için en doğru, en güncel bilgileri internet ortamımızda paylaşıyoruz. Sizlere Açık Lise'de en kısa sürede ne zaman mezun olabilirsiniz o konuda yardımcı oluyoruz. Ben hepinizi deneme sınavlarımızla ilgili olarak, altılı deneme sınavlarımızla ilgili olarak yarın saat 16'da uygulamalı olarak, yani senaryo olmadan herhangi bir dersin 3 tane ardışık sınav sorularını cevaplayıp sonra doğru cevaplarına bakıp ha bunun cevabı buymuş, niye buymuş, ben bunu buradan dikkat etmem lazım deyip ikinci test, üçüncü testteki toplam soruları hiç girmediğim bir sınavda deneyeceğim. Ve size örnek olacak. En kısa zamanda görüşmek üzere. Kocakafa.org aboneliği için 532 354 81 98 sayfamız yarın akşam 8'den sonra açılacak. Bilginiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.